Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde hem döngüleri kullanabileceğimiz hem de formdan değerler nasıl çekilir bunun örneğini yapabileceğimiz bir uygulama yapacağız sizlerle. Form kodlarını yazdım buraya. Bunlar HTML kodu zaten biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da öğrenirsiniz artık. Kaynak çok internette. Formu oluşturduk. Form tagları burada gördüğünüz gibi. Kısaca bunun özelliklerinden bahsedeyim. Name özelliğini çok bahsetmeye gerek yok. Metot, post metoduyla verilerin yani gizli bir şekilde gönderileceğini gösteriyor. Post metodu dediğimiz olay bu. Action özelliği de form içerisinde bir submit buton varsa buna tıklandığında bu formdaki verilerin nereye gönderileceğini burada belirliyorsunuz. Buraya da yine kendi sayfamıza, yani tekrar bu hazırladığımız sayfaya geri göndereceğimiz için bu sayfanın ismini yazıyoruz. O da döngü <clears throat> örnek.php olarak yazdık. Şimdi bir formumuza bakıyoruz. Formumuz burada hazır. Metni yazacağız. Kaç kere yazılacağını da buraya gireceğiz. Sonucu göster dediğimizde belirttiğimiz metin kaç kere yazılmasını istiyorsak o kadar alt alta yazdırmaya çalışacağız. Yapacağımız şey bu. Böylece döngünün örneğini de bir kez daha yapmış olacağız. Şunu diyoruz. If yapısını göstermiştik sizlere. Şunları yazalım. Evet. Ve şunu yazayım. Daha sonra ne yaptığımızı sizlere açıklarız. Şunu diyoruz. Evet. Yapmaya çalıştığımız şey şu. Burada submit butonuna tıklandığında, yani tekrar bu sayfaya geldiğinde post metoduyla bir değer alınmışsa, yani buradan değerler gerçekten gönderilmişse, şu if şartını göstermiştik size daha önce. Şu parantez arasındaki işlemi yaptıracağız. Eğer post metoduyla bir şey gelmemişse, yani bu sayfa herhalde ilk defa açılıyor anlamına gelir. O zaman da sadece şu az önceki görüntüyü göreceğiz birlikte. Şimdi yapacağımız şey şu. Submit butonuna tıklandığında ne olsun? Öncelikle değerlerimizi alalım. Dolar metin diyorum. Dolar post tırnak içerisinde ne demiştik ismine? Metin demiştik. O zaman şuraya da metin diyoruz. Dolar ne o? Sayaç. Aynılarını kullanıyorum. Yine post metoduyla gelen değeri Sayaç değerini aldık. Evet, formdan gelen değerleri almak bu kadar arkadaşlar. Post metoduyla şu şekilde yazarsanız önemli olan şu kısmı köşeli parantezler içerisinde yine tırnakları da koyuyoruz ve buradaki input nesnesinin ismini şuraya yazıyoruz. Böylece buradan gelen nesneyi şuradaki değişkenlere, değişkeni de biliyorsunuz, metin değişkenine ve sayaç değişkeninin içerisine aktarmış oluyoruz böylece. Şimdi sıra geldi bunlarla gereken işi yapmaya. For döngüsünü göstermiştik bir önceki dersimizde size. Yine klasik dolar i diyelim. Eşittir 0. Sıfırdan başlasın. Dolar i küçük olduğu sürece neyden? İşte burada formdan gelen değeri kullanıyoruz. Sayaçtan küçük olduğu sürece diyoruz. Ve i değerini bir bir arttıralım dedik. Şimdi de echo komutuyla aldığımız metin ifadesini ekrana yazdıralım. Evet, bunu yaptık. Tabi bir de satır aşağı inmesi için nokta ile string ifadeleri birleştirebiliyorduk. Şunu diyoruz. Bu HTML'den bildiğimiz bir satır aşağı indir. Evet, yazdıracak. Eğer değilse, yani bu ilk defa açılıyorsa ne yapacak? Gördüğünüz gibi formu gösterecek. İşe yarıyor mu yaramıyor mu bir bakalım. Deneme diyelim ve 3 kere yazsın. Göster dediğimizde bakın alt alta 3 kere yazmış oldu. Geri dönelim. Ahmet 10 diyelim bu kez. Gördüğünüz gibi alt alta 10 defa Ahmet yazdı. Tekrar inceleyelim. Evet arkadaşlar, şunu yapıyoruz. Formu baştan hazırlamıştık ama sırası artık size kalmış. Şunu dedik. Eğer post metoduyla bu dosyaya post metoduyla bir değer gönderiliyorsa, ki o da zaten buradan gönderilecek. Gönderildiyse if bloğu, bakın şurada parantez şuradan başlıyor. Burada bitiyor. Şu kısmı yap. Eğer post metoduyla bir şey gelmemişse, yani bu dosya ilk defa açılmışsa da şu else kısmı çalışacak. Yani sadece form görüntülenecek. Uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Nasıl çalıştığını da gördük zaten. Bu derste anlatmak istediklerim bu kadar. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.